Dogdugun Ev Kaderindir de işler iyice karışmaya devam ediyor. Barış ve Zeynep önümüzdeki bölüm evleniyorlar. Lakin bu evlilik çok uzun soluklu bir evlilik olmayacak. Her ne kadar Zeynep sonunda kendi tercih ettiği bir adamla evleniyor olsa da anneleri yine Zeynep'in evliliğinde kendisine söz hakkı bulacaklar ve Zeynep'in evliliğini başta anneleri olmak üzere daha sonra Mehdi olmak üzere birçok kişi karıştıracak. Zaten Barış'ın ablası Zeynep'ten hoşlanmıyor ve Zeynep'i istemiyordu. Bunun üstüne bir de Zeynep'in biyolojik annesi de işin içine girecek ve o da Barış'a karşı oldukça temkinli davranacak. Zeynep biyolojik annesiyle bütün bağlarını koparma aşamasına gelecek. Diğer taraftan Mehdi de Zeynep'in evliliğini zora sürecek. Özellikle Benel'in gidişinden sonra Zeynep Mehdi'nin çocuğuna sahip çıkmak isteyecek ve bunun için Mehdi ile büyük bir hukuk davasına girişecek. Lakin Barış bir süre sonra artık Zeynep'e durması gerektiğini, Mehdi'ye ve Mehdi'nin ailesinden olan hiç kimseyle görüşmemesi, onlardan uzak durup hayatlarına bakmaları gerektiğini söyleyecek. Zeynep buna tepki gösterecek ve Barış ve Zeynep arasındaki ipler bundan sonra kopmaya başlayacak arkadaşlar. Dogdugun Ev Kaderindir de Zeynep'in sürekli fazla fedakarlık yapması, ne istediğini bilmez tavırları açıkçası hepimizi çileden çıkarmışa benziyor. Mehdi'nin de sürekli karakter değiştirmesi, diziye iyice mafyayı sokmaları açıkçası benim pek hoşuma gitmedi. Konu hakkındaki görüşlerinizi siz de aşağı yorum olarak yazın lütfen. Ayrıca kanalımız Şok Oldum'a da abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.